Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımızın destekleriyle Uluslararası Medya Enformasyon Derneği tarafından düzenlenen Yeni Medya ve Dijital Terörizm Çalıştayı'na hepiniz hoş geldiniz. Sizleri başkanlığımızda ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bugün burada yeni medyada dezenformasyon, dijital terörizm ve yeni medyanın beraberinde getirdiği risklerle ve tehditlerle, meydan okumalarla nasıl mücadele edileceğine dair son derece hayati konuların müzakere edileceği bir platform, bir toplantı hayata geçecek. Bu önemli toplantının, bu önemli çalıştayın hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Verimli geçmesini temenni ediyorum. İçinde bulunduğumuz çağın hiç kuşkusuz en ilgi çekici ve en hayati alanlarından biri medya alanıdır. Malumunuz olduğu üzere medya bilginin hem üretildiği hem çoğaltıldığı, yani yeniden üretildiği ve yayıldığı bir alan. Ve bu alan çok değil, bundan on yıl öncesine göre önemli değişimler yaşadı. Medya kültürümüz son on yılda dramatik bir şekilde değişti. Teknolojinin, dijitalleşmenin gelişmesiyle ve toplumsal olarak yaygınlaşmasıyla birlikte kendi özerk alanlarını yaratmayı başardı medya. Özellikle sosyal medyanın her unsurunu içerisinde barındıran bu yeni düzeni biz yeni medya olarak kavramsallaştırıyoruz, kavramsallaştırabiliriz. Bu yeni düzenin içinde olmak ya da olmamak, dijital imkanları etkin şekilde kullanmak ya da kullanmamak, bireylerin, toplumların ve ülkelerin bugününü olduğu kadar yarını da şekillendiren, dönüştüren bir etkiye sahiptir. İçinde bulunduğumuz bilgi çağı, dijitalleşmeyle birlikte yerleşik birçok anlayışın ve mevcut geleneksel disiplinlerin sınırlarını aşacak nitelikte gelişmeleri beraberinde getiriyor. Buna hepimiz şahitlik ediyoruz hep birlikte. Ekonomiden diplomasiye, kriminolojiden kamu politikalarına kadar birçok alana sirayet eden dijitalleşme gerçeği kuşkusuz beraberinde hem fırsatları hem meydan okumaları, riskleri getiriyor. Ülkemiz siber anlamda da en fazla tehdide ve saldırıya maruz kalan ülkeler arasında yer alıyor.
Peki bu tehdit ve saldırılar neden bu denli yoğun bir şekilde bize yöneliyor? Gerek bölgesel ve küresel alanda Türkiye'yi merkez konuma yerleştiren dış politika hamlelerimiz, gerek küresel bilgi ve algı merkezlerine karşı göstermiş olduğumuz direnç, daha öz bir şekilde ifade edecek olursak, Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği hakikat mücadelesi. Evet, bu noktalarda ortaya koyduğumuz kararlı duruş, Türkiye'yi eskiden olduğu gibi bir uluslararası bağımlılık düzenine mahkum etmek isteyenlerin düzenini, huzurunu bozuyor. Mesele bundan ibaret. Onlar da buna karşı çıkmak için yeni yöntemler devreye sokuyorlar. Farklı müdahale mekanizmalarını hayata geçirmeye çalışıyorlar. Bu yöntemler siber saldırı, sanal alemde yürütülen dezenformasyon, kara propaganda ve beşinci kol faaliyeti, blok zincir teknolojiyle ortaya çıkan güvenlik sorunları ve terör örgütlerinin dijital dünyadaki faaliyetleri olarak karşımıza çıkıyor. Bu saldırılar gerek kamu kurum ve kuruluşları, gerek özel sektör, gerekse de doğrudan kişiler açısından tehdit barındırıyor. Değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, dünya genelinde iki bin ikinin Ocak, Şubat ve Mart ayları boyunca toplam altı milyon yüz otuz yedi bin üç yüz otuz siber saldırının tespit edilmesi bu alanın ne kadar önemli olduğunu bizlere hatırlatıyor. altı milyon yüz otuz yedi bin üç yüz otuz siber saldırıdan bahsediyoruz. Siber saldırılar yalnızca insanları değil, aynı zamanda internet bağlantısı olan bütün nesneleri de hedef alıyor. Dolayısıyla nesnelerin interneti, dijital ikiz ve metaverse gibi kavramların faydalarını anlatırken bunların beraberinde getirecekleri tehditleri de riskleri de konuşmak, bunlara karşı ne tür tedbirler alınabileceğini de müzakere etmek zorundayız. Nesnelerin interneti hayatın birçok alanında kolaylıkları beraberinde getirirken aynı zamanda siber saldırıların da hedefi oluyor. Mesela otonom sürüş ve beş G teknolojilerinin kullanıldığı akıllı araçlara yönelik siber saldırı girişimleri son üç yıl içerisinde yüzde iki yüz yirmi beş artış göstermiş durumda. Sadece iki bin yirmi bir yılında Türkiye'ye seksen dört bin yüz on üç siber saldırı gerçekleştiği tespit edilmiş durumda. iki bin yirmi iki yılı içinde bir Temmuz itibariyle bu sayı elli üç bin iki yüz iki olmuş.
iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayıyla kıyaslandığında yaklaşık yüzde yirmi yedilik bir artıştan bahsediyoruz siber saldırılar bağlamında. Elbette devletimiz tüm bu saldırılara karşı tüm kurum kuruluşlarıyla bu tehdidin farkında olarak önlemlerini alıyor ve gerekli şekilde müdahale ediyor. Türkiye, ana vatan, mavi vatan ve gök vatanda olduğu gibi siber vatanda da mevcut ve muhtemel bütün tehditlere karşı siber savunma kapasitesini güçlendiriyor, günden güne daha da geliştiriyor. Örneğin Milli İstihbarat Teşkilatımız bünyesinde her geçen gün niteliği değişen teknik ve siber tehditler karşısında etkin bir mücadele yürütülüyor. Bilgi Teknolojileri Kurumu çatısı altında yine faaliyet göstermekte olan Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi USOM, siber vatandaki savunma mekanizmalarından biri olarak görev ifa ediyor. Kamu ve kritik özel sektör kuruluşlarında faaliyet gösteren binlerce siber güvenlik uzmanı USOM'la eşgüdüm içerisinde çalışıyor. Bunlarla birlikte makine öğrenmesi aracılığıyla kasırga, avcı ve azat uygulamaları da otonom olarak siber tehditlere karşı mücadele ediyor. Yine Emniyet Genel Müdürlüğümüz Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımızda internet ortamında yedi yirmi dört esasına göre sanal devriye faaliyetleri gerçekleştiriyor. Bütün kurumlarımızla eşgüdüm ve koordinasyon halinde dijital tehditlerle etkin ve kararlı şekilde mücadele ediyoruz. Kıymetli misafirler, Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son yirmi yılda bütün alanlarda olduğu gibi iletişim ve bilgi teknolojileri alanında da altyapısını güçlendirmiştir. Muazzam bir gelişme gerçekleştirmiştir. Ayrıca bu dönemde daha özgür ve çok sesli bir konvansiyonel bir e, ve dijital medyanın ortaya çıktığını, dijital ve konvansiyonel anlamda çok sesli bir medya ortamının inşa edildiğini de söylemek durumundayız. Böylece vatandaşlarımız ve kurumlarımız bu alanda da en üst düzeyde fayda sağlayacakları hizmetlerle buluşmuş durumdadır. İletişim Başkanlığımız tarafından yapılan sosyal ağ haritası araştırması sonuçları da ülkemizde dijitalleşmenin ne kadar yaygınlık kazandığını ortaya koyuyor. Araştırmamızın verilerine göre iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayında ülkemizde internet erişimi oranı yüzde doksan dört virgül beş düzeyindedir. İnternete erişim oranı hayli yüksek olan vatandaşlarımızın yüzde doksan sekiz virgül beşi sosyal ağ kullanıyor.
Ayrıca internet erişiminde kullanıcıların yüzde seksen beşi de mobil bağlantı kullanıyor. Bu oranlar Türk toplumunun internete büyük oranda erişim sahibi olduğunu, sosyal ağları günlük hayat rutini içerisinde sıklıkla kullandığını gözler önüne seriyor. Diğer taraftan internete erişim oranının bu kadar yüksek olduğu dikkate alındığında elbette dezenformasyon kampanyalarının, algı operasyonlarının bu alanda yoğunlaştığını da rahatlıkla ifade edebiliriz. Hepimizin tanık olduğu üzere iletişimin daha hızlı bir hal aldığı, tek taraflı etkileşimin çok yönlü olmaya doğru evrildiği, bilginin çok hızlı şekilde yayıldığı yeni bir medya dönemini tecrübe ediyoruz. Dolayısıyla da yüksek erişim ve kullanım oranlarının sağladığı birçok avantajla birlikte dijital mecralarda işlenen suçlara, dijital terörizme, dezenformasyona daha fazla maruz kalma ihtimaline karşı da önlem almak durumundayız. Bu noktada bir hususa özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Dijital dünyada ortaya çıkabilecek terörizm ve benzeri suçlara karşı tedbir almak, devletler için bir tercih ya da toplumları kontrol etme mekanizması değildir. Bu tedbirler devletlerin vatandaşlarına karşı birer sorumluluğudur. Meseleyi sadece dijital mecraların hızı ve özgürlüğü ekseninde ele alıp her türlü düzenleme girişimini hıza ve özgürlüğe bir müdahale olarak algılamak çok sığ, ideolojik ve dijitalleşmenin risklerini göz ardı eden demode bir bakış açısıdır. Bu bakış açısının gerçek dünyada, reel dünyada hiçbir karşılığı yoktur. Hakikat ötesi dönemden bahsediyoruz. Evet, hakikat ötesi dönemde bu mecralar ne yazık ki gerçekler ve yalanlar arasındaki çizginin görünürlüğünün yitirilmesinin aracıları olarak kullanılıyor. Sürekli bilgi akışının olduğu yeni medya platformlarında kasıtlı ve sistematik şekilde dolaşıma sokulan yalan ve yanlış haberler, kitlesel algının yönetiminde bir enstrümana dönüştürülmeye çalışılıyor. Ülkemizde sosyal ağlar başta olmak üzere dijital kanallar üzerinden haber takibi yaygınlaşmaya devam ettikçe kullanıcıların yalan habere maruz kalma oranının da yine arttığını görüyoruz. Bu kuşkusuz sadece endişe duymamız gereken bir durum değil. Aynı zamanda kamu çıkarı adına mutlak surette yakından takip etmemiz ve gerekli tedbirleri almamız için gayret etmemiz gereken bir durumdur.
Örneğin Türkiye'de dijital medya haberlerine güven oranı iki bin yirmi bir yılına oranla yüzde beş düşüş göstererek yüzde otuz altı oranında gerçekleşmiştir. Dijital platformlardan haber alma oranı arttıkça dijital platformlara olan güven azalmaktadır. Dijital platformların gerçek, doğru, hakiki bilgiyi muhataplarına ulaştırdığına yönelik algı giderek bozulmaktadır. Uluslararası araştırmalara göre yalan ve yanıltıcı haber konusundaki endişe de yüzde altmış iki seviyesindedir. Hatta öyle ki dünya üzerinde en fazla dezenformasyona maruz kalan ülkenin Türkiye olduğu da birçok araştırmada ortaya konmuştur. Dolayısıyla kişisel haklardan toplumsal düzene ve ulusal güvenliğe kadar geniş bir yelpazeye yansıyan boyutlarıyla yeni medyayı daha güvenli bir hale getirmek bir lüks değil bir mecburiyettir. Kamu otoritesinin buna kafa yorması, bununla alakalı regülasyonlar, düzenlemeler peşinde koşması şarttır. Bu anlamda devletin toplumuna karşı bir sorumluluğudur. Bu hakikat mücadelemizin de bir parçasıdır. Bu hiç kuşkusuz Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısını yaptığı iletişim seferberliğinin de bir boyutudur. Kendisinin bizzat işaret ettiği üzere içeriden ve dışarıdan yürütülen yalan terörüne karşı mücadele edilmek durumundadır. Ve bu mücadele bizim de Türkiye iletişim modelimizin de sac ayaklarından birini teşkil etmektedir. İletişim Başkanlığı olarak bugüne kadar ülkemize yönelik dezenformasyonla mücadele noktasında birçok çalışma yürüttük ve hamdolsun bunun olumlu neticelerini de gördük. Ancak karşı karşıya kaldığımız büyüklüğün, tehdidin büyüklüğü ortadadır. Biz de bu alandaki çalışmalarımızı farklı bir boyuta taşıdık ve geçtiğimiz günlerde hepinizin malumu müstakil bir birim oluşturarak dezenformasyonla mücadele merkezimizi hayata geçirdik. Bu merkez ülkemize yönelik sistematik dezenformasyon ve yalan terörünü etkisiz hale getirmek ve milletimize hakikati sunmak için gayret gösterecek. Bu yöndeki gayretlerimizin daha spesifik bir alanda, daha disiplinli bir şekilde devamını sağlayacak. İnanıyorum ki hem dezenformasyonla, yalanla anlık mücadelede hem de hakikatin öne çıkması açısından yeni başarılara imza atacağız. İnşallah bu merkezimizde ülkemize, milletimize hayırlı olsun. Kıymetli misafirler, ülkemiz P K K, P K K, P Y D, Y P G ve FETÖ gibi terör örgütlerinin sadece fiziki saldırılarıyla değil, dezenformatif saldırılarıyla da hedef alındı, alınmaya devam ediyor.
Terör örgütlerine müzahir hesaplar sosyal medya platformlarında sistematik olarak ülkemiz aleyhine dezenformatif paylaşımlar yaparak yerli ve yabancı kamuoyunu Türkiye'ye karşı harekete geçirmeye çalışıyor. Ayrıca terör örgütleri yeni medyayı propaganda, endoktrinasyon, haberleşme, sempatizan ve militan devşirme, eğitim, operasyonel kontrol ve sözde komuta amacıyla da kullanıyor. Bilindiği üzere teröristler kendilerinin, saldırılarının ve mesajlarının medyatikliğine önem verirler. Sosyal medya platformlarının, yeni medya mecralarının terör örgütlerine, terörizme bu zemini, bu imkanı sağlamaması gerekir. Bu her şeyden önce yeni medya şirketlerinin, sosyal medya şirketlerinin sorumluluğudur. Ve bu sorumluluğu yerine getirmemek mutlak surette cezai müeyyideye tabi olmak zorundadır. Bu kamu çıkarı için böyledir. Milletimizin çıkarı için böyledir. Vatandaşımızın hak ve özgürlüğünü temin etmek açısından böyledir. Yeni medya ve dijitalleşme terör örgütlerinin mesajlarına ne yazık ki, ne yazık ki hızlı yayılım ortamı sunuyor. Ve yine görüyoruz ki bu sosyal medya şirketleri Türkiye'ye karşı yürütülmekte olan uluslararası alanda kimi çevrelerce yürütülmekte olan yıpratma savaşının da bir unsuru olarak faaliyet gösterebiliyorlar. Biz bunu yakından takip ediyoruz. Herhangi bir tedbir ve kontrol olmadığı durumlarda terör örgütleri sanal alanın nimetlerinden yararlanmaya devam ediyorlar. Bütün ülkeler bu alandaki tehditlerle mücadele için yasal ve kurumsal altyapılarını güçlendirirken Türkiye olarak bizim bu sürece bigane kalmamız düşünülemez. Unutulmamalıdır ki dijital terörizm de bir milli güvenlik meselesidir. Ve iletişim alanında da biz güvenliğimizi, milli güvenliğimizi temin etmek mecburiyetindeyiz. Bu vatandaşımıza karşı bizim sorumluluğumuzdur. Sayın Cumhurbaşkanımızın bize talimatları bu yönde sürekli müteyakkız olmamız ve her daim vatandaşımızın, kamunun çıkarını gözetecek şekilde hareket etmemizdir. Bir takım uluslararası sosyal medya şirketlerinin değil, kamunun çıkarını esas almamız burada önemlidir. Her devlet dijital dünyadaki tehditlere karşı da gerekli savunma ve önleme mekanizmalarını hayata geçirmelidir. Birçok dünya ülkesini geride bırakarak dijital imkanları etkin biçimde kullandığımız aşikardır. İstatistikleri paylaştım. Bu anlamda ülkemiz hibrit tehditlere karşı da siber vatanda ilgili bütün kamu kurum ve kuruluşlarıyla savunma mekanizmalarına ağırlık vermektedir. Bunları hayata geçirmek için yoğun bir gayret sarf etmektedir. Bu kapsamda terör örgütlerinin geleneksel ve yeni medya ekosistemindeki faaliyetlerine ilişkin rutin izleme çalışmaları yapıyoruz.
Dezenformasyonları tespit ediyoruz. Bu kampanyaları ortaya çıkarıp bu kampanyaların arkasındaki aktörleri ortaya çıkarıyoruz ve bunları hızla engellemeye dönük mekanizmalar inşa ediyoruz. Dijital evrende ortaya çıkabilecek tehditlere yönelik titiz incelemelerle ön alıcı çalışmalar yapılarak siber vatanımızın savunmasında terörle ve destekçileriyle mücadele ediliyor. Bu mücadelede yer almaktan şeref duyuyoruz. Elbette bu noktada devletin yanı sıra tek tek bireylerin de vatandaşlarımızın da dezenformasyon ve yalan haberlerin yayılımına ortak olmamak gibi sorumlulukları bulunuyor. Bireysel olarak hepimizin yalan haberi yaymamak gibi bir misyonu olmak zorundadır. Bu noktada dikkat çekmek istediğim bir husus daha var müsaadenizle. Gerek terör örgütlerinin gerekse de farklı ülkelerdeki kimi şer odaklarının Türkiye'ye yönelik bu sistematik saldırılarını sahiplenen, bu dezenformasyonları yaygınlaştıran ve siyasal amaçları için kullanan muhalefet siyasetçilerinin de kendilerini sorgulamaları gerekir. Dünyanın hiçbir yerinde kendi ülkesine yönelik itibar suikastlerine, saldırılara bu kadar teşne olan, hatta bu saldırıların yolunu gözleyen bir siyasi zihniyet bulamazsınız. Milletin bir kesimini diğerine karşı kamplaştırmak, kışkırtmak, hatta ve hatta düşmanlaştırmak isteyen kimi kesimlerin dezenformasyonlar üzerinden provokatif bir çizgi izlemeleri, açık ve net söylüyorum, bir gericilik örneğidir. Demokrasimiz açısından büyük bir zuldür, büyük bir utançtır. Önümüzdeki dönemin en büyük mücadele alanlarından biri olan dijital dünyada bütün kurumlarımızın yanı sıra siyaset ve medya temsilcilerine de büyük sorumluluklar düştüğünü bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Hep birlikte dijital dünyada hakikat için savaşmaya, hakikat için gayret göstermeye, herkes için temiz ve güvenli bir dijital gelecek inşa etmeye devam etmek zorundayız. Bunun için mücadele etmek zorundayız. Ben bu duygu ve düşüncelerle yeni medya ve dijital terörizm çalıştayına değerli fikirleriyle katkı verecek olan kıymetli konuşmacılara ve siz değerli konuklara teşekkür ediyorum. Umuyorum bu çalıştayımız ortaya koyacağı çıktılarla demokrasimize daha özgür ve daha temiz bir medya ortamına hizmet eder ve ülkemizin gelişmesi yolunda önemli bir katkı sunmuş olur. Hepinizi bu duygu düşüncelerle Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.